Merhaba değerli Yazıhan T V izleyicileri. Ben Hasret Vurucu. Geride bıraktığımız haftada Ankara'da siyasetin nabzı oldukça yüksekti. Meclis kulislerinde hangi gündem başlıkları konuşuldu, liderler hangi mesajları verdi ve önümüzdeki hafta bizi hangi gündem başlıkları bekliyor hep birlikte göz atalım. Evet, Ankara'da siyasetin nabzının oldukça yüksek olduğu bir haftayı geride bıraktık dedik. Haftanın en önemli gelişmesi ise yirmi dört Kasım günü Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun İmralı'ya yaptığı ziyaretti. Bu ziyarette AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız yer aldı. Ziyaretin hemen ardındansa Meclis Başkanlığı tarafından yazılı bir açıklama yapıldı ve ziyaretin gündem başlıklarına ilişkin bilgiler yer aldı bu açıklamada. En önemli görüşmenin en önemli başlıklarından biri Abdullah Öcalan tarafından yirmi yedi Şubat tarihinde yapılan Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın bugüne kadarki geldiği aşamaydı. Bir diğer önemli başlıksa Suriye'de S D G ile imzalanan on Mart mutabakatıydı. Bu başlıklar görüşmenin en önemli başlıkları oldu. Meclis Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada da bu başlıklara yer verildi. Tabii bu ziyaretin ardından Ankara kulisleri de hareketlendi. Özellikle ziyarete ilişkin detaylar elde edilebilmesi için. Ziyarete ilişkin tabii komisyonda toplanacak önümüzdeki günlerde. Heyet, İmralı'ya giden heyet Meclis Komisyonu'na bir bilgilendirme gerçekleştirecek ve bu toplantıda dört Aralık Perşembe günü gerçekleşecek. dört Aralık Perşembe günü gerçekleşen toplantıda Hüseyin Yayman, Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Fethi Yıldız görüşmeye ilişkin notlarını Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'yla paylaşacaklar. Bunun dışında tabii salı ve çarşamba günleri ise mecliste siyasi partilerin grup toplantıları vardı. Salı günü M H P'nin grup toplantısı vardı ve ziyaretin hemen ardından gerçekleşen bu toplantıda Devlet Bahçeli'nin vereceği mesajlar da merakla bekleniyordu. Devlet Bahçeli tarihsel olarak bir e, tarihsel bir öneme sahip olduğunu belirtti bu ziyaretin ve aslında İmralı'ya e, üye İmralı'ya üye göndermeyen siyasi partileri de eleştirdi e, ve aslında bunların barışa destek olmaması eleştirisinde bulundu M H P lideri Devlet Bahçeli.
Tahrik ve tertiplere ihtimam göstermeyeceğiz. Birlik olup kucaklaşacağız. Kürt ve Türk olarak tek bir ses, tek bir nefes olacağız.
Türkiye'mizi ve aziz milletimizi çağların ötesine taşıyabilmemizin başka bir yolu ve yöntemi olmadığını aklımızdan çıkarmayacağız. Hepimiz bunu başaracak azim ve inanca sahibiz. Gün kısır tartışmaların günü değildir. Gün birleşme, bütünleşme, saflarımızı sıklaştırma günüdür. Hakikati arayan, hakkın peşinden giden hiç kimse gürültüye kulak asmaz, yalan ve dedikoduya itibar etmez.
Öte yandan tabii Salı günü DEM Parti'nin de grup toplantısı vardı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın da yine grup toplantısında gündeminde yeni süreç ve komisyonun İmralı'ya yaptığı ziyaret vardı. Ee, ziyareti Hatimoğulları da tarihsel bir önem atfettiğini, önemde olduğunu belirtti Tülay Hatimoğulları ve aslında bu sürecin muhalefet ve iktidar tarafından cesurca sahiplenilmesi gerektiğini söyledi DEM Parti Genel Başkanı.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı'da Sayın Öcalan'la çok önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşme Türkiye'nin barış ve demokrasi sürecine odaklanan yapıcı, kapsayıcı, umut verici bir niteliğe sahip olmuştur. Bu görüşme Türkiye'nin uzun süredir beklediği barış ve kardeşlik kapısını aralayan tarihi bir adım oldu. Bu görüşme sadece bir dinleme ve temas değil, halkların ortak geleceğini şekillendirecek bir diyalog köprüsüne dönüşmelidir. Bu komisyonda temsili bulunan bütün partilerin İmralı'ya giden komisyonda yer almasını elbette çok isterdik.
Bunun dışında Salı günü C H P'de ise grup toplantısı gerçekleşmedi. Özgür Özel'in partisinin M Y K'sı ile bir toplantısı vardı. Çarşamba gününe geldiğimizde ise Yeni Yol grup toplantısı vardı. Hatırlayacağımız üzere Yeni Yol komisyonda yapılan oylamada İmralı'ya gidilmesi noktasında çekimser kalmıştı ve daha sonrasında da İmralı'ya gidecek heyete üye vermeme kararı almıştı Yeni Yol grubu. Liderlerin gündeminde de aslında bu başlık vardı ve buna gelen eleştiriler vardı. Özellikle Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan eleştirilere bizi başka siyasi partilerle karıştırmayın diyerek yanıt verdi ve Deva Partisi'nin Kürt sorununun çözümüne ilişkin samimiyetine vurgu yaptı. Ahmet Davutoğlu'nun da gündeminde İmralı'ya gidilmemesine eleştiriler vardı ve aslında Ahmet Davutoğlu da partisinin İmralı'ya gidilmesine karşı olmadığını, ancak sürecin AK Parti, M H P ve DEM Parti üçgenine sıkıştırılmasından rahatsızlık duyduklarını ve bu sebeple bu kararı aldıklarını belirtmiş oldu Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu. Tabii Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda da iki bin yirmi altı yılı bütçe kanunu teklifi görüşmeleri sürüyor. Bu haftada dört bakanlığın bütçe, bütçe teklifi görüşüldü ve bir Aralık günü Cumhurbaşkanlığı ve bağlı kurumlarının bütçe teklifinin görüşülmesiyle Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütçe maratonu sona erecek ve iki bin yirmi altı yılı Merkezi Bütçe Kanunu teklifi sekiz Aralık Pazartesi günü Meclis Genel Kurulu'na gelecek. Genel Kurul'daki görüşmeler kesintisiz bir şekilde yirmi bir Aralık tarihine kadar devam edecek. Bu haftanın bir diğer önemli başlığı ise aslında kamuoyu tarafından merakla beklenen on birinci yargı paketinin meclise sunulması oldu. AK Parti tarafından e, yargı paketi meclise sunuldu ve aslında burada merakla beklenen pek çok başlık vardı ve tabii yargı paketine eleştiriler de vardı. Özellikle pandemi döneminde e, çıkarılan yasa teklifine ilişkin bir düzenleme yer alıyor on birinci yargı paketinde ve bu Covid düzenlemesi olarak biliniyor kamuoyunda. Aynı cezada, aynı cezayı alanların farklı şekillerde infazlarının gerçekleştirilmesi yargıda eşitsizliği doğurduğu eleştirilerine mahkum edilmişti zamanında ve bu noktada aslında DEM Parti'de Adalet Bakanı'yla yaptığı görüşmelerde örgüt suçlarının da bu Covid düzenlemesine dahil edilmesi önerisinde bulunmuştu. Bu düzenleme AK Parti tarafından sunuldu meclise. Tabii eleştiriler de beraberinde geldi dedik. Çünkü özellikle kadına karşı şiddet suçu işleyenler, kadına karşı cinayet faili olanlar, taciz suçları, tecavüz suçları da bu yasadan faydalanabilecek ve eğer bu yasa bu haliyle Meclis Genel Kurulu'ndan geçerse elli bin hükümlünün tahliye edilmesi bekleniyor. Önümüzdeki hafta yani dört Aralık günü de yasa Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye, yargı paketi görüşülmeye başlanacak. Haftanın en önemli başlıklarından biri de C H P'nin otuz dokuzuncu olağan kurultayıydı. Cuma günü başladı otuz dokuzuncu olağan kurultay ve e, Cuma günü gerçekleşen ilk günkü toplantıda C H P'nin yeni parti programı delegelerin oylarına sunuldu. on yedi yıl sonra C H P'nin parti programında değişiklik yapıldı ve aslında bu önemli bir şeydi çünkü e, siyasiler bunu aslında C H P'nin iktidara giden yolda gerçekleştirdiği ve günümüz siyasi koşullarına, toplumsal koşullarına uygun bir parti programı hazırladıklarını belirttiler. En önemli maddelerden biri ise altmış kişilik olan parti meclisi seksen kişiye yükseltildi. Bunun dışında daha önce C H P'de gölge kabine olarak görev yapan birim e, Cumhurbaşkanlığı aday ofisine bağlanmış oldu ve tüzükte bununla ilgili bir düzenleme yer aldı. Kurultayın ikinci günü ise cumartesi günü gerçekleşti Ve genel başkanlık oylaması vardı. Genel başkanlık yarışında C H P Genel Başkanı Özgür Özel tek adaydı ve aslında geçerli oyların bin üç yüz otuz üç oyun tamamını alarak Özgür Özel yeniden C H P'nin genel başkanı seçildi. Tabii iki yılda aslında C H P Genel Başkanı Özgür Özel dördüncü defada genel başkan seçilmiş oldu. Bunun dışında pazar günü ise C H P'de yine kurultay heyecanı, kurultay maratonu devam etti. Bu sefer e, delegeler yeni parti meclisini, Yüksek Disiplin Kurulu'nu belirlemek üzere oy kullandılar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in anahtar listesinde ise M Y K düzeyinde hiçbir değişiklik yer almadı. Ancak listede otuz iki yeni isim dikkat çekti. Bunlardan Deva Partisi'nden, Demokrat Parti'den C H P'ye geçen isimler bunlar arasında yer aldı. Özellikle Deva Partisi'nden C H P'ye geçen Evrim Rızvanoğlu, Demokrat Parti'den C H P'ye geçen Salih Uzun dikkat çeken isimlerdi. Bunun dışında sanatçı Arif Sağ'ın oğlu Tolga Sağ da Özgür Özel'in anahtar listesinde yer alan isimlerdendi.
Elbette zor zamanlardan geçiyoruz, geçeceğiz. En ağır bedelleri ödedik, ödüyoruz, ödeyeceğiz. Ben sizlere ilk seçime kadar güzel günler vaat etmiyorum. Ben size iktidara gül bahçesinden geçerek gitmeyi vaat etmiyorum. Ben size acıya katlanmayı ama teslim olmamayı vaat ediyorum. Ben size mücadele vaat ediyorum. Ben size yüz yıl önce olduğu gibi gerekirse ölümü göze almayı ama işgale teslim olmamayı vaat ediyorum. Ve tüm mücadelenin sonunda size iktidar vaat ediyorum. İktidar vaat ediyorum. Ben size onur, ben size haysiyet ve cesaret vaat ediyorum. Ben sizin gözlerinizde o cesareti görüyorum. Ben size bakınca bu zaferi birlikte kazanacağımız yol arkadaşlarımı görüyorum. Benimle birlikte yürümeye var mısınız? Benimle birlikte yürümeye var mısınız?
Evet, bu haftada bunlar yaşandı ve aslında bu haftada yaşanan bu yoğun gelişmelerin önümüzdeki haftada yansımalarını elbette ki yaşayacağız ama önümüzdeki haftada neler yaşanacak kısaca bunları da değinmemiz gerekirse Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bu hafta toplanacak dedik. dört Aralık'ta gerçekleştirecek toplantısını. Komisyonun İmralı ziyareti en önemli başlıklardan biri olacak komisyon toplantısının ve bu, bu toplantıda görüşülen notlar Komisyon üyeleriyle, siyasi partilerin temsilcileriyle paylaşılmış olacak. Tabii şunu da belirtelim, bu komisyonun kapalı olması tartışması da henüz devam ediyor ve bu noktada aslında muhalefetin itirazları da sürüyor. Muhalefet bu görüşmenin notlarının kamuoyundan gizlenmemesi gerektiğini belirtiyor. Bunun dışında toplantının ilk oturumunda İmralı'ya giden heyet sunumunu gerçekleştirecek. Bu noktadaki raporlarını paylaşacaklar. Toplantının ikinci yarısındaysa artık nihai dinlemeler sona erdiği için siyasi partilerden Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş raporlarını hazırlamalarını istemişti ve bu raporların artık Meclis Başkanlığı'na sunulması aşaması gerçekleşmiş olacak ve aslında sürece ilişkin yasal düzenlemelere de bir başlangıç adımı olacak bu raporların sunulması. Bunun dışında on birinci yargı paketi görüşülmeye başlanacak Adalet Komisyonu'nda, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ise bir Aralık'ta Cumhurbaşkanlığı ve bağlı kurumların bütçeleri görüşülecek. Haftanın en dikkat çeken başlıklarından biri ise Meclis Genel Kurulu'nda görüşmelerine başlanan vergi kanun teklifi olacak. Bu kanun teklifi aslında hem muhalefet tarafından hem de kamuoyu tarafından tepkiyle karşılanmıştı. Özellikle de yurttaşın üzerindeki vergi yükünü arttıracak olması sebebiyle konut vergilerinden tutalım S G K prim ödemelerine, özel hastanelerin, veteriner kliniklerin, polikliniklerin ruhsatlarındaki vergi oranlarının arttırılmasına kadar pek çok vergi içerikli düzenlemeyi e, içinde barındırıyor bu e, kanun teklifi. Bu, bu yüzden de aslında muhalefet tarafından sert bir şekilde eleştirilmişti. Salı günü ise tabii, salı ve çarşamba günleri ise tabii ki siyasi partilerin grup toplantıları olacak ve gözlerde aslında liderlerin vereceği mesajlarda olacak. Evet değerli Yazıhan T V izleyicileri, Ankara yoğun bir haftayı geride bırakırken yeni haftaya da yoğun bir gündemle başlayacak ve bizler takip etmeye devam ediyor olacağız. Hoşça kalın.